Merhaba arkadaşlar, sonraki videomuza hoş geldiniz. Annemden bir tane almıştık, Wolverine çıktı. Babamla da bir daha gidip beş tane aldık. Bakalım içlerinden çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkarsalar ben oynarım. Çıkmasalar ben karışmıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, Halil Buğra annesiyle A yüz bir marketine gidiyor ve bu oyuncak yumurtalar, içinden oyuncak çıkan, şeker çıkan oyuncak yumurtalardan bir tane alıyorlar. İçinden de e, Lego figürleri çıkıyor. Birinde Iron Man, birinde de Wolverine çıktı. E, tabii bir tane orijinal.
Ama
Evet.
ama şeker zararlı. Sakın şeker yemeyin yoksa dişleriniz çürür.
Evet, doğru söylüyor. Ama işte biz de neden alıyoruz? Çünkü bir tane orijinal Lego e, figürü, bunlar figür olarak tabir ediliyor. E, otuz lira civarında internetten satılıyor.
Birinden de birinden de Hulk çıkar, Hulk çıkar.
İnşallah Hulk çıkmasını istiyor Ali. Biz de tabii e, bunları A yüz birden üç lira ya da üç buçuk lira gibi bir fiyata aldık. E, orijinali e, otuz lira olan onda biri fiyatını olunca gidip markette ne kadar yumurta varsa almaya karar verdik. Son beş tanesi kalmıştı. Onları da aldık ama şöyle bir risk var. İçlerinden e, birkaç tanesinde çıkabilir. Hiçbirinde de çıkmayabilir. Ama bir tanesi çıkması bile bizim <laughs> için oldukça e, değerli. Tabii orijinal Lego kalitesinde olmasa bile en azından bizim işimizi görecek uyumlulukta.
Ama bak
Evet.
ama bakın benim kıyafetim
Evet.
Teknofest.
Evet.
Küçükken almışlar Teknofest'teyken. Ama ben bebek arabasında uyuyordum.
Evet, biraz ayağa kalk, göster bakalım Teknofest Legosunu. Biraz Halil ile en küçük boyunu aldık ama Teknofest'in e, hala Halil'le tam olmuyor. Tam oturabilirsin Halil. Açmaya başlayalım mı?
Evet! Ben şunu açmaya karar vermiştim.
Önce ben sırayla açayım, içine bakalım.
Şunu, şunu açayım.
Tamam. Ondan mı başlayalım?
Hı?
Bunun da Superman var. Ee, ondan sonra birkaç tane de karakterin görseli var. Ondan sonra
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
<laughs> içinden ne çıkmasını istiyorsun oğlum?
Ee, Hulk.
Hulk. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ya da Batman.
İnşallah Batman. İnşallah içinden Lego çıkar ama çıkmama ihtimali de çok yüksek. Biz umut ediyoruz bir Lego karakteri çıkmasını.
Hı.
Açıyoruz. Ve içinden
Çıkmıyor.
anahtarlık çıktı. Ondan sonra dövme çıktı.
Aa!
Evet, bir dövme.
Arkadaşlar bakın.
İşte bir tane anahtarlığımız var. İçinde yine figürler var.
Baba. Baba bak bu çıktı.
Hayır ya. Ah, bunu, bunu.
Bakalım. J- Justice League figürleri. Bunlar da çıkartmalar. Burada bir tane dövme var. Hepsini sırayla açacağız oğlum. Bir tane de bir tane de e, lollipop çıktı.
Oh! Baba, baba tır, tırnağımla açtım.
Vay. Hadi bakalım. Halil'in açtığından ne çıkacak acaba? <laughs> Evet, yine bir anahtarlık çıktı. <laughs> Bir anahtarlık çıktı Halil.
Aa dur.
Ondan sonra yine çıkartmalarımız var. Ee, yine lollipopumuz var. Ondan sonra ve yine anahtarlığımız ve dövmemiz var. Açayım mı Halil?
Aç.
Ver bakalım.
Hulk.
Evet, <laughs> Halil ne çıkacak?
Hadi Hulk.
Hadi bir, bir tane çıksın.
Hulk. Hulk çık.
Bir tane çıksın lütfen.
Hadi, hadi Hulk. Hulk çık. Hulk çık.
Bir tane. Hayır.
Aa dur şu neymiş?
<laughs> Bir lollipop daha çıktı.
Aa.
Üç tane lollipopumuz var. Bir tane saatimsi bir oyuncak tarzı bir şey çıktı.
Bak.
İçinde Superman resmi var.
Bak.
Bakacağım ama gözüme sokunca göremiyorum. Bir tane de uyduruk bir tane, açık söylemek gerekirse yüzük çıktı. Oğlum galiba çıkmayacak. <laughs> Hevesimiz kursağımızda kaldı.
Evet.
Evet, açıyoruz.
Ben açayım.
Tamam, al.
Evet.
Ve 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 yine <laughs> yine yine anahtarlık. Yine saat. Yine dövme. <laughs> Şu an büyük bir hayal kırıklığı. Sabahki şansımız yok ki. Sen bir daha annenle al. Ben seçemiyorum bunları galiba. Böyle sallayarak aldık. İçinde paket olabilir ki bunda da çıkacağını zannetmiyorum artık.
Ben çık ben de zannetmiyorum.
Tabii umutluğumuzu kaybetmemeliyiz oğlum. Açıyorum bunu da. Açıyorum, açıyorum.
Ben açayım.
Hadi bakalım. Evet. Evet. <laughs> Yeni bir lollipopumuz daha var. Bu, bu sefer farklı bir şey çıktı. Karakter böyle sanırsam şöyle
Aa Joker! Joker ve Superman.
işte onların çıkartmaları çıktı. Bunu galiba şöyle değişik bir şey. Çok değişik. Gerçekten. Aa, şey çıktı. Bu ne? Tarif edemeyeceğim. Böyle böyle şekil değiştiriyor. Ondan sonra bu da ha, magnet. Magnet bu. Sen çocuklar bunu ellemez o. Bu babaların, anneler elleyebilir. Evet, ne düşünüyorsun Halil? Hiç çıkmadı. İşte çık.
Güzel düşünüyorum.
<laughs> Düşünüyor.
Hadi, hadi bay bay.
<laughs> Hemen sonlandırıyorsun.
Videomuz da burada bitti.
Yenildik yani. Hiçbir şey çıkartamadık.
Evet, yani.
Hiçbir şey alamadık. Otur, oğlum oturman lazım. Arkadaşlar senin o güzel yüzünü göremiyorlar çünkü. Evet, ne diyorsun? Lego çıkmadı içinden. Ne yapacağız şimdi?
Hmm. Bence yanlış yapmışlardır.
Hani Hulk çıkacaktı içinden.
Hmm.
Hem şeker zararlı dedin hem şekeri açtın yiyorsun maşallah. Hiç izin alman gerektiğini yiyebilir miyim demedin. Hadi arkadaşlarla vedalaşalım. Kanalımızı abone olsunlar mı kanalımıza?
Evet, abone olmamız lazım.
Videoya like atsınlar mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, böyle bir hayal kırıklığıyla daha sizinle birlikteyiz. <laughs> Bayağı da üç liradan on beş lira harcadık ama hiçbir şey <laughs> tutturamadık. Hepinize bol şanslar diliyorum.